Anladım Suat abi. Merak etme sen. Savaş Bey nasıl isterse öyle olacak. Eyvallah. Selamlar bizden de.
Ne diyor?
İkisini de gebertin diyor.
Bedava değildir herhalde.
Değil tabii. Bu adamlarda para çok. Ne istersek verecekler. Adam başı yüz bin dolar.
Ne diyorsun?
Ya.
İyi para.
Ee, sen ne diyorsun? Var mısın?
Varım tabii. Kaçar mı bu fırsat?
Eyvallah.
Bir şey var evladım.
Var dayıcığım. Temizlik yapılacak.
Anlamadım.
Neyini anlamadın? Yeni gelenler çay ve temizlik işlerini yaparlar bir süre. Sizden yenisi gelene kadar. Hadi önce tuvaletler.
Saçmalama. Ben temizlik falan yapmam.
Bak bak sen. Zengin züppesine bak. Oğlum burası babanın zengin evine benzemez. Burada sıçtığını temizleyeceksin. Sadece kendi bokunla değil. Hepimizinkini temizleyeceksin. Anladın?
Anlamadım. Git temizlik yapacak başka birini bul. Yoksa gardiyanı çağırırım.
Salağa bak. Hala otelde sanıyor kendini. Oğlum onlar özel güvenlik değil. Gardiyan, gardiyan. Kalkın hadi.
Baba dur. Temizlik yapmıyoruz dedim. Anlamıyor musun? İlhan! Ne yapıyorsun lan sen? Şşş!
Akıllı ol.
Tamam. Temizleyeceğiz.
Yapacaksınız tabii. Ondan şüphemiz yoktu zaten. Fırçayla kova tuvalette. Hadi yürü.
Oğlum. İyi misin? İyiyim baba. Tamam. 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 Al oğlum.
İnşallah kırılmamıştır. Şerefsiz. Tuvalet mi temizleyeceğiz baba biz?
Burada bekleyin. Birazdan gelecek işiniz.
Teşekkür ederim.
Aziz Türel, ziyaretçim var. Sadece Aziz Türel. Sen kalıyorsun. Hadi. Beş dakika.
Eyvallah.
Nasılsın, iyi misin? İlhan nasıl?
İyiyiz biz, iyiyiz. Esas siz nasılsınız?
İyi işte, biz de otelde kalıyoruz.
Otel mi? Otel nereden çıktı? Ne oteli?
Avukat söylemedi mi sana?
Yok, hiçbir şey söylemedi.
Biz çıktıktan sonra Necati'ye bir takım adamlar saldırmış evde.
Ne diyorsun sen? İyi mi Necati?
Necati'yi merak etme. Allah'tan Maraşlı evdeymiş. Onu kurtarmış ama kendini kurtaramamış. Çok ağır yaralanmış. Şu an hastanede, yoğun bakımda diyorlar.
Maraşlı. Mahur. Mahur iyi mi?
Mahur hemen gitti tabii. Durduramadık onu.
Mahur o çocuğa çok aşık oldu.
Evet. Gördüğün gibi hiçbir şey aşka engel olamıyor.
Benim artık hiç kimseye, hiçbir şeye engel olacak vaziyetim yok.
Hayatım lütfen böyle söyleme. Bak senin bu olaylarda hiçbir suçun yok. Sakın bana geçmiş deme çünkü bu olanların geçmişle hiçbir ilgisi yok. Bilmediğin çok şey var.
Ne gibi?
Bak sen geçmişini affettirmeye çalışırken aslında İlhan'ın işlediği bir suça ortak oluyorsun. İlhan o kadar da masum değil.
Firuzan, sen, sen ne saçmalıyorsun? Benim bilmediğim ne biliyorsun sen?
Ben de yeni öğrendim gerçekten.
Ozan'ı İlhan öldürmüş. Dilşat'la birlikte de gömmüşler. Bu uyuşturucu kaçıran adamlar da bunları görüp kaydetmiş. Tehdit ediyorlarmış.
Dur, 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 dur bir dakika. İlhan Ozan'ı niye öldürsün?
Dilşat'la Ozan'ın bir ilişkisi varmış. Evet. Yani hayatım senin geçmişin değil bu durumda olmamıza sebep. Bu saçma sapan aşk üçgeni.
Kahretsin. Geberene kadar çıkamayacağız buradan.
Hayatım sen kurtulabilirsin. İlhan kurtulamaz. Her şeyi İlhan yaptı.
İlhan benim oğlum. Ne diyeceğim? Her şeyi İlhan yaptı mı diyeceğim.
Sen bir şey söylemeyeceksin. İlhan üstüne alacak. Bak avukatla da konuştum. Tek kurtuluş yolumuzun bu olduğunu söyledi. Sen bir şey bilmiyormuş gibi davranacaksın.
İlhan da teklif etti bunu.
Evet biliyorum. İşte bu yüzden ısrar ediyorum. Hayatım sen hastasın. Burada bir hafta bile dayanamazsın. Ama İlhan genç. O atlatabilir. Bak tek çaremiz bu.
Ne oldu lan, korktun mu?
Yok, korkmadım.
Altın baksana.
Altına değil oğlum. Tuvalete yapacaksın, tuvalete.
Sen bir yere gitme, bekle bizi burada.
Niye bekliyorum anlamadım.
Birazdan tekrar temizlemen gerekecek ya ondan.